Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün karşınıza bu şekilde çıktım. Niye? Bir önceki videodan biliyorsunuz, ee, tavuklarımız öldü. Ciddi anlamda bir kıran gibi bir şey oldu yani. Böyle karışık sürümüzdeki bütün tavuklar öldü arkadaşlar. Veterinere gittik. Şimdi her yeri dezenfekte edeceğiz. Niye bu şekildeyim? Ee, beni etkilemesin diye dezenfektan şey, veteriner bu şekilde söylemişti. Eldiven ve maske kullan dedi. Eldivenlerimi taktım. Maskemi de taktım. Şimdi bu, bu ilacın adı ne bilmiyorum. Tam söylemişti ama şurada mıydı? Evet, yani şimdi arkadaşlar ilacın adı aklıma gelmedi. İçeride kaldı. İlacı bir litreyi elli litreye çoğaltıyoruz. Ben de bunu yarım yarım yapacağım. kırk litre, elli litre dedi veteriner. kırk litreye e, yapmaya çalışacağım şimdi ben bunu. Önceki yarısını dökeceğim. bir, iki, üç. Şöyle şuraya kadar bir dökeceğiz bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Garip kokuyor yalnız bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok az daha. Evet. Tam yere dökmeyeceğim. Son yüz milim kalacak. Onu da on litre için ayarlamış olacağım. Bu burada dursun. Suyunu ilave edeceğim şimdi ben buradan. Çeşmeyi açalım. Evet, çeşmeyi açtık. Şimdi bunu yalnız bu çok garip bir şey oldu. İçinden duman çıkıyor. Bunu böyle doldurmamak mı lazım acaba? Ben bunu buradan değil, arkadaki çeşmeden doldurayım arkadaşlar. Daha rahat olur. Buyurun oraya gidelim. Evet arkadaşlar. Arka tarafa geldim şimdi. Buradan dolduracağım. Daha iyi olur. Çok enteresan duman çıkıyor bundan. Böyle çamaşır suyu gibi falan da kokuyor. Şuraya bak ya. Bunu solursak var ya zehirleniriz yani.
Hakikaten çamaşır suyu gibi kokuyor. Gerçi dezenfektan normaldir yani böyle kokması, değil mi? Ben de biraz garipsedim sanki. Yani arkadaşlar inşallah e, faydasını görürüz ya. Gerçekten zor iş. Üzüntü ayrı, emek ayrı. Ne bileyim işte farklı ya. Ben şey yapayım, çeşmeyi kapatayım, devam ederiz arkadaşlar. Çeşmeyi kapattım. Şimdi şunu da aynen çeşme kapanmış. Şunu da yıkayayım. Şöyle pompanın içine koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm bahçeyi, hayvanların olduğu yeri tabii ki de daha çok, altını, üst, köşe, bucak hepsini dezenfekte edeceğiz arkadaşlar. Tüm bahçe, hayvanların tüm kullanım alanlarını dezenfekte etmiş olacağız. Yani bunu çok doldurmayayım. Kaldırması zor olur. Zaten her türlü dört keremine atmış olacağız. Evet arkadaşlar buyurun. Şimdi kümese geçelim. Bakın. Bir tane hayvan yok. Hepsi gitti. Şöyle göstereyim tekrardan içeriği falan da. Görüyorsunuz. Zaten en son temizlemiştim. Karton koymuştum. Ondan sonra olan oldu. Şimdi o kartonları falan attım. Hala yerlerde bakın canper var. Bit falan olmasın diye de yapmıştık ki yoktu zaten bit kümeste. Şu an malumlarınız bu şekilde. Kamerayı şöyle bırakayım. Bizi etkilemeyecek şekilde. Hı. Şimdi arkadaşlar bu şekilde burayı bir dezenfekte edelim.
Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, pompayı da aldım. Sırtıma taktım bu şekilde. Buradan vereceğiz şeyi. Sonra bu şekilde dip bucak her yeri dezenfekte edeceğiz. Hadi bakalım yapalım şimdi. Şöyle öncelikle düneklerden başlayalım. Evet arkadaşlar. Birinci posta bitti. Diğerini dökelim şimdi. Geri kalanını. Şimdi nasıl sıkmışım ben ya? Bu kadar sıkmadım aslında ama vakum yaptı herhalde. Evet, kalanı daha bir bu kadar daha yapacağız. Tüm her yeri iş yapıyoruz biliyorsunuz. Yoruldum yalnız ha. Evet. Şunu da atalım bakalım hadi. Şimdi bunu da buralara atacağım, dışarılara. Bunu da şuradan alayım şöyle. Oh. Bismillah. Bunu da bunu da böyle buralara, dışarılara, ayak sürdüğümüz yerlere.
Tellere mellere. Arkadaşlar onları da şunu sıkayım. Hı. Her yerde kuşların pisliği var ya. Bunlar getirdi zaten bu şeyi. Şöyle şuralara ilaçlamış olalım. Şöyle şu arkaları falan. Ay, burada ölü tavuk var. Bunu buradan görmemişiz. Onu oradan alalım. Başka var mı ki acaba lan? Onu orada görmemişiz. Hatta hmm, gri bir türkan vardı. O arkadaşlar. Şuraları iyice bir her yeri dezenfekte etmiş olalım. İkinci postayı yapıyoruz arkadaşlar. Baksanıza nasıl enteresan bir şey, bildiğin duman çıkartıyor. Çok asidik bir şey muhtemelen. Tepkimeye giriyor yani böyle. Bu da son posta. Bunu da bu bahçeye, ördeklerin oraya, diğer tavukların oraya falan yapacağız. Bu son posta bakalım. Hadi geçelim arkadaşlar. Bunu bidona dökeyim. Oraya götüreyim. Oradan devam ederiz. Bunu da şimdi oh.
Eldiven taktım ama arkadaşlar eldivenim yırtıldı. İnşallah bana zararlı bir şey değildir. Bunu da buraya bahçeye, ayak basılan yerlere, kazlara da atayım. Hayvanlara bir şey yapmaz dedi çünkü çiftlikteki hayvanlar içerideyken yapılıyormuş bunlar. Kazım yatıyordu, yumurtlamış mı? Şunu bir kapatayım ya. Şöyle şuraları. Kaç bakayım. Evet arkadaşlar. İlk yumurtayı da almışız. Şuraları da şöyle bir dezenfekte yapayım. Hı. Hayvanlara da attım biraz. Bir şey olmaz dedi ya veteriner. Ona güvenerekten böyle yapıyorum. Şuraya da yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geçtik. Şöyle tavukları da şöyle şuralara yem yedikleri, su içtikleri her şeyi.
Evet arkadaşlar, dezenfekte işini bitirdik. Şimdi köpeğe kuduz aşısını yapacağız.
Nasıl tutacağız bunu?
Nasıl tutacağız bilmiyorum. Şimdi şu hareketlere bak. <laughs> Üstünde mahvetti ha.
Batırdık üstünü.
İğne de düştü.
Kim tutacak?
Sen tutacaksın, ben vuracağım.
Real. Sen, sen, seni dinliyor bu, gel. Korkuyor senden. Tutamıyorsun bizi.
Gel. Dur bakayım, dur. <laughs> Buna imkansız bizim yapmamız var ya.
Bence de imkansız. Ben de ondan diyorum. Nasıl tutacağız?
Çok hareketli. Gel. Gel. Hadi herkes gelsin, vuralım şunu. İlaçlamayı bitirdik arkadaşlar. Köpeğin aşısını da yaptık. Biraz zor yaptık ama orayı kayda almadım. Orayı kayda almadım. Çünkü hiç rahat durmadı. Vurduk. Ee, ilacın yarısı dışarıda gitti ama inşallah fayda verir. Böyle buraları falan hepsini ilaçladık arkadaşlar. Yani ilaçladık derken dezenfekte ettik. Şeyleri aynı şekilde dezenfekte ettik. Kümesler kapalı. Bu şekilde bayağı uzun bir süre durur. Zaten koyacak hayvan yok. Yakın bir zamanda da almak istemiyorum zaten. Buranın şeyi tamamen kırılsın. Mikrobu. Dezenfekte ettik. Ee, bu şekilde inşallah e, şey yaparız arkadaşlar. Şurası açık kalmış, kapatayım ya.
Bu arada bu kazlarımız da yumurtaya başladılar arkadaşlar. Eşleşirken hiç görmedim ama ilk birkaç yumurtasını vermeyeceğim yani kuluçkaya. Şimdi aldım onu işte. Belki ikinciyi, ya ikinciyi kalabilir. İlk yumurtasını aldım ama. Buraları da dezenfekte ettik. Buradan da bir tane tavuğumuz öldü arkadaşlar. Ee, İnşallah devamı gelmez. Bu şekilde önüne geçmiş oluruz. Şu an e, Flora öyleydi ilacın adı herhalde. Onu kullanıyoruz. İkinci gün beş gün tamamladıktan sonra baktık hayvanların keyfi iyi. on beş gün sonra hemen aşılarını vuracağız. İnşallah e, buradan kayıp yaşamayız. Evet arkadaşlar, bu işleri de böyle tamamladık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.